Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bir güncelleme niteliğinde aynı şekilde devam ediyoruz. Bir önceki videoma istinaden devamında neler olmuş, neler bitmiş, ne olabilir hepsini bu videoda dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir önceki videomda buradaki bir bobinden bahsetmiştim. Fiyatın bobinden sarma yönüne doğru hareket almamız gerektiğini söylemiştim. Ben yukarı doğru bir hareket bekliyordum. Yalnız bobini tam sarmadığı için fiyat tekrar bölgenin içine geldi. Devamlı aşağı doğru bir düşüş yaşadık. Şimdi Bitcoin'de neler olur? Bitcoin'le beraber piyasada neler olur? Onları dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım size. Şu an dört saat grafiğe bakıyoruz. dört saatlik grafikteki mumları incelediğimizde şöyle bir oluşum görüyorum. Buradan yukarı doğru bir çıkış oldu. Momentum, mumlar gittikçe gördüğünüz gibi daralıyor. Momentum düşüşü var. Çıkış nasıl oldu? Şuradaki yatay kanaldan yukarı doğru bir sarılım oldu. Şimdi fiyat tekrar bu bölgenin içine gelecek. Bölge kaçta sınırlı? kırk bir yedi yüz doksan ile kırk bir beş yüz. Bölgenin altına kapanış gelmediği sürece buradan ben bir tepki bekliyorum yukarı doğru. Şu iki bölge arasında gidip gelecektir. Yatay bir seyre dönmüş olabiliriz. O yüzden bu bölgenin alt tabanını takip ediyorum ben. kırk bir bin beş yüz otuz beş. Bunun altındaki hareketlerden sonra zaten burada daha önce de belirttiğim gibi bir kademe kaymaları oluyor. Aşağı iniyor sürekli iğneler. Fiyat tekrar bu bölgenin altında kapanış yaptığı zaman artık bu bölge boşaldığı için bir alt talep bölgesine yerleşeceğini düşünüyorum. O bölgede nereden geçiyor? otuz dokuz bin yüz seksen, yüz altmış yedi, otuz sekiz bin seviyeleri. Oradan sonraki tepkilere bakacağız. Günlük grafikten baktığımızda Bitcoin'e ne, ne durumda? Herhangi bir dönüş işareti yok. Alıcılar, boğalar doğru düzgün bir tepki veremiyor şu anda. Ciddi satışlardan sonra. Gördüğünüz gibi mumun hacmi de çok ufak. Bir sonraki gün eğer bu şekilde kapanırsa bir sonraki gün tekrar bir satış takviyesiyle aşağı doğru inebilir. Bunu hep birlikte gözlemleyeceğiz. Bir saatlikte kısa vadede bakacak olursak bölgeye bir test yapılmış gibi görünüyor ama tam bir test gibi değil dedi. Tam bölgeye değmemiş. Buradan bir tepki alıyor. Önemli olan şuradaki otuz ortalama, benim otuz ortalamayı kullanıyorum ben. otuz E M A çizgisinin üzerine kapanış gelmesi. Bir saatte buraya gelip sürekli red yiyor. Az önce en son mumda da olduğu gibi. Fiyatın şu yönü şu anlık için aşağı görünüyor. Uzun vadeye baktığımızda haftalıkta nereye gelmişiz? Haftalıkta durum ne? Haftalıkta buradaki bobin oluşumundan aşağı doğru sardı fiyat.
Benim yakın vade beklediğim seviye otuz dokuz bin otuz sekiz bin seviyesi hala geçerli. Fiyat ilk önce buradan tepki alır, yükselir. Kendini atamazsa bir alt bölgeyi bekliyorum. Şu an için yönümüz aşağı doğru olduğunu düşünüyorum. Mumlara istinaden. Çünkü alıcılar şu anda devrede değil. Yeteri kadar istekli değiller. O yüzden hani alım yapmak isteyenler için Bitcoin'in otuz dokuz bin otuz sekiz bin seviyeli aralarını gözlemlemelerini daha mantıklı olur. Ethereum'a bakacak olursak dört saatlikte Ethereum bir çıkış yönlü sürekli yükselen mumlar dikiyor. Bir önceki belirttiğim şu bölgeye zaten geldi. Hemen hemen oradan dönmüş sayılır. Yukarı bir tepki aldı ama o da Bitcoin'le beraber aşağı doğru yöneldiği için şu anda bir satış takviyesiyle beraber burada aynı zamanda bir bayrak formasyonu var. Şuradaki. Bu bayrak formasyonu tekrar aşağı dönüp onun talep bölgesi neredeydi? Ona bakalım. Hemen bir günlüğe geçelim. Talep bölgesi bunun altında kapanış gelmesi durumunda tekrar bu dip seviyeleri görebiliriz. O dip seviyesi kaçmış? iki bin sekiz yüz, üç bin, iki bin sekiz yüz aralığında bir tekrar bir tepki beklemesini gelmesini bekliyorum açıkçası. Yani piyasanın yönüne baktığımızda, hani endekslere baktığımızda şu anda D X Y düşüşte. Ciddi bir düşüş yaşıyor. Bununla beraber hani altcoin'ler şu anda Bitcoin yerinde saymasına rağmen bir giriş söz konusu. Altcoin ama tabii kendini yukarı atamıyorlar, o ayrı. Dominansın düşmesi, Bitcoin'in sabit kalması altcoin'ler için olumlu bir durum. Yukarı doğru bir rally başlangıcı olabilir. Bunu hep birlikte gözlemleyeceğiz ama Bitcoin'in daha düşüşü henüz olarak durdu diyemem. Korku endeksi ne durumda? Korku endeksi aşağı düşüyor şu anda. Kanalın orta bandından, yani on sekiz yirmi seviyelerinden bir tepki gelip tekrar yukarı dönerse D X Y ile beraber yukarı çıkmasını beklerim. Bu da piyasada tabii satış baskısını arttırır. Devamında bizim senaryomuzu desteklemiş olurlar. Özetle arkadaşlar şunu belirtmek isterim ben size. Bitcoin için şu anda herhangi bir dönüş işareti yok. Sadece kısa koşular yukarı doğru bir hamleler oluyor. O da çok yavaş, isteksiz. Haberi olan coinler gidiyor. Projesi olan coinler yükseliyor. Ama şu an için piyasada, kripto piyasasında net alım için bir fırsat var diyemem. Sadece toplamak için piyasa düştü çünkü fiyatlar ucuzladı. Sadece toplama amaçlı bir şey olabilir. Ama kesin dip diyemem. Yani kesin dip diye bir şey yok zaten de. Hani net rahat alım bölgesi olarak şu bölgeyi ben söyleyemem. İki bölge arasında kaldığı sürece. Ne zaman ki şu iğnenin altına inilir, o zaman derim bu bölge test edilecek. O zaman kısmi olarak, tamamen değil kısmi olarak bir alım yapmayı düşünüyorum kendi şahsım adıma.
Devamdaki hareketlere bakarak sonradan portföyümden ekleme yapabilirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.